Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Tatlı yiyelim, ağzımız hep tatlı olsun istediğim için ve tatlı sevenleri memnun kılmak için bugün harika bir helva yapacağım arkadaşlar. Helva çok çeşitlidir. Undan yapılır, irmikten yapılır, un, irmik beraber yapılır, pirinç unundan yapılır. Pek çok şeyden un, e, helva yapılabilir. Pekmez koyarsınız, şekerli suyla şerbet yaparsınız, sütle şerbet yaparsınız. Çeşit çeşit helvalar var. Bugün yapacağım helva pamuk gibi kaymak kıvamında, ipek kıvamında olacak çok güzel bir un helvası arkadaşlar. Tabii ki bu un helvasının bu kıvamı alabilmesi, yumuşacık pamuk gibi, kaymak gibi kıvamlı, dokulu olabilmesi için birkaç püf noktası var. Bunlardan en önemlisi de bol yağ yapılması. Sakın yağa çok yağ koydun demeyin çünkü yağı az koyduğunuz zaman bu kıvamı asla yakalayamazsınız. Pastanelerde, e, fırınlarda ya da diğer restoranlarda yediğiniz pek çok ürünün içinde tahmin edemeyeceğiniz kadar çok yağ var aslında. O nedenle bu tip ürünlerden uzak durmayı ve dışarıdan almamayı tavsiye ediyor uzmanlar. Ama maalesef bazı e, ürünlerin o kıvamı alması ve güzel olabilmesi için bu yağı, bu şekeri, bu unu koymamız gerekiyor maalesef. O yüzden lütfen sonradan bana sitem etmeyin. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Helvamı gördüğünüz zaman siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi öncelikle iki buçuk su bardağı suyu böyle bir tencerenin içerisine almakla başlıyorum. İki aynı su bardağından da iki su bardağı kadar şekerimi ilave ediyorum. Ve biraz kaynatarak, daha doğrusu kaynatmayacağız. Sadece şekerimizin erimesini sağlayacağız karıştırarak. Şekerimiz eridiği zaman altını kapatabiliriz. Yoğun, kıvamlı, ağda gibi bir şerbet olmasını istemiyoruz çünkü. Sadece şeker suyun içerisinde eriyecek. Şimdi böyle bir wok tavamı kullanıyorum, tercih ediyorum. Siz istediğiniz tencerede yapabilirsiniz. Tavamın içerisine bir su bardağı sıvı yağımı alıyorum. yüz yirmi beş gram, yaklaşık üç yemek kaşığı da tereyağımı ilave ediyorum. Hiç gözünüz korkmasın, bu yağın olması gerekiyor. Bu yağ ile birlikte çok güzel olacak. Tabii bu az bir miktarda değil, bayağı yüksek miktarda bir un helvası yapacağım için, e, bu kadar yağ kullanıyorum. Olması gereken kıvamı göstereceğim şimdi size.
Şimdi tereyağım eridi. Üç buçuk su bardağı kadar unum var. Kullandığım su bardakları iki yüz mililitre ölçüsünde arkadaşlar ve hepsi aynı su bardağı. Farklı su bardağı kullanmıyoruz. Unumuzu güzelce yağla birlikte karıştırıyoruz. Şimdi birazdan alacağı kıvam önemli. Çünkü gerçekten, e, helvamızın yumuşacık, pamuk gibi ipeksi kıvamı alması için bu kıvamda olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, unun böyle ıslak, yapışık bir hal alması lazım. Bu kıvamda olması lazım. Kavurdukça da unumuz gitgide sıvı hale gelmeli, sulanmalı. En son aşamada artık cıvık cıvık sırf su haline geldiğinde de şerbetini katacağız. İkinci püf noktası da uzun süre kısık ateşte güzelce karıştırarak uzun uzun kavurmak un helvasını. Bu iki püf noktası çok önemli. Ne dedik? Bir, bol yağla yapılacak. İki, kısık ateşte uzun sürede karıştıra karıştıra yapılacak. Arkadaşlar bakın, görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde unum sulanmaya başladı ve rengi gitgide kahverengiye çalıyor. Ama birkaç dakika daha daha sıvı hale gelene kadar kavuracağız tabii ki. Çok kolay, çok keyifli. Ee, inanır mısınız, ben on beş yaşından beri bu un helvasını yaparım. Hiç şaşmaz. otuz otuz beş yıldır inanın, e, sık yaparım. Çünkü ben çok severim un helvasını. E, maalesef toplumda sadece kaybettiğimiz sevgili, e, yakınlarımızın arkasından kavuruyoruz ama aslında çok lezzetli bir yemektir, çok lezzetli bir tatlıdır. Ben aile bireylerim, sevdiklerim istesin, kendi canım çeksin. Gece on ikide birde bile kalkıyorum, bu helvayı kavuruyorum ve afiyetle yiyoruz arkadaşlar. Tabii sağlık açısından hiç sağlıklı değil ama maalesef hiç üşenmem. Bana birisi helva desin, dondurmalı irmik helvası ya da un helvası, hemen kalkar yaparım arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. O yüzden otuz beş yıldır sürekli yapmış biri olarak ve tarifi hiçbir şekilde şaşmamış biri olarak bu tarifi mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın şimdi gitgide sulandı. Bir iki dakika daha kavuruyoruz ve şerbetini ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi iyice cıvıdı hamurumuz. Sulandı. Açık kahverengi bir hal aldı. Şimdi şerbetini ilave edeceğim. Şerbetini döküp yavaş yavaş karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra da üzerine bir kapak kapatıp demlemeye alacağım. Ama bu karıştırma esnası önemli. Altı kısık vaziyette.
İyice şerbeti bütün una yedireceğiz. Hamur olarak, topak olarak kalmamasını sağlayacağız. Hızlı hızlı. Zaten hemen şerbet çekmeye başlıyor. Kıvam almaya başlıyor ondan sonra helvamız. Bakın başladı bile. Gayet güzel bir şekilde emdi. Saniyeler içerisinde helva kıvamını aldı. Bütün kenarlarında yapışanları da toparlıyorum. Ve şimdi altını kapatıp bir e, kapak kapatacağım. beş dakika kadar demleyeceğim, dinlendireceğim. Sonra servis edeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? İpek gibi oldu. Evet, helvamız hazır. Bakar mısınız arkadaşlar kıvamına? Müthiş, müthiş ötesi. Yumuşacık, çok lezzetli. Lütfen siz de evinizde deneyin. Şimdi servis etmek istiyorum. Böyle küçük bir sos kabım var. Kaşıkla da servis edebilirsiniz. Evet, nefis ipek gibi helvamız hazır arkadaşlar. Yakından göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk, ipek gibi oldu. Üzerine biraz da tarçın serptim. Şimdi sizin için tatmak ve kıvamını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Hiç üşenmeyin, hemen beş dakikada mutfağa girin. Malzemeniz varsa yapın lütfen. Çok lezzetli oldu. Harikulade. Tarifimi deneyecekler lütfen yorumlara yazarsa çok sevinirim. Beğendiyseniz tarifimi lütfen videomu beğenin. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.